Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Yine bir yeni videoyla beraberiz. on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç günlerden oh çekme, can sıkıntısı gibi böyle bir nefes alıverin kardeşim. Günlerden neydi bugün kurban? Çarşamba. Günler çarşamba. Neredeyiz? Bursa Özlüce semtinin Ertuğrul Kent dergahındayız. Hatmedeydik. Hatmeceden çıktık. E, Sofi kardeşimle karşılaştık. Kendisini Allah için seviyorum. E, dedi ki kendisi, kardeşim e, bu irşatta gelsen de bir video aracılığıyla garibe, yetime, ihtiyaç sahibine dokunalım. Çorbada sızın olsun dedi. Allah razı olsun. O da e, bu görevden içinde olduğu için sağ olsun var olsun kırmadı bizi. Allah için şu an ekran karşısında. Tabii kardeşim önce bir tanışalım. Kardeşim hayırla geldin.
Allah razı olsun abi.
İsim soy isim alabilir miyiz?
Abi ismimiz Yunus.
Maşallah. Bu arada başımız sağ olsun.
Ee, evet.
E, gavsımız dünyasını değiştirdi. E, yüreğimiz e, yansa da, yani hüzün de olsa e, bir yanımıza e, sevinçli.
Evet abi.
Çünkü vuslatına erdi değil mi kurban?
Tabii abi şimdi e, bütün sofilerin, bütün menzil cemaatine bağlı olan sofilerin başı sağ olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim e, gani gani rahmet eylesin gavsımıza.
Amin.
Çok büyük bir gavstı, çok büyük bir Allah dostuydu.
Amin.
E, Ben şahsen kendi nefsime e, değerini bilemedik yani. İnşallah e, evlatlarının üç tane evladının, hatta e, dokuz tane halife yetiştirdi.
Elhamdülillah.
E, üç tanesi vefat etti. E, şu anda altı tane halifesi var. Tabii üç tanesi evladının. Yani inşallah evlatlarına layık oluruz. Rabbim e, irşatlarını daim etsin.
İnşallah. Amin.
Kıyamete kadar bu kapı var olacak. Ve kıyamete kadar bu irşat devam edecek.
Amin. Amin.
Gavsımızın rahmetli e, tabii ki şeyi var. Yani biz yedi milyara talibiz diyor mübarek.
Elhamdülillah.
Ee, İnşallah evlatları da onun izinde, Allah'ın izniyle e, bu irşadı daha da büyüterek devam ettirecek. Ee, yani e, bizim e, sofilerden ricamız hiçbir şekilde e, fitneye, fesata e, zeval vermeden, e, fitne çıkartmadan, bu çok önemli kurbanlar.
Evet kurban. İnşallah.
Yani şu zamanda e, fitne e, çok büyük, e, şeytan çok büyük. Şeytan biliyorsunuz saldırıyor her yönden, sosyal medyadan, her yerden saldırıyorlar e, menzil cemaatine. E, e, asılsız ama abi işte şeytanlar belli zaten.
Asılsız bir haber ama o saldırı.
Hani meyve veren ağaç taşlanır. Onun için kurbanlar sakınlık, sakın ve sakın yani kimse fitneye gelmesin. E, yanındaki fitne yapanları da uyarsın. E, eğer devam ediyorsa onu terk etsin. Yani bu iş gönül işi kurban. Yani tabii yani
Çünkü büyükler razı değil. Yani neuzubillah imanı imanından olur yani.
tabii yani çok sakat abi bu tasavvuf, yani bu şakaya gelmez. Yani bu okul, tasavvuf okulu. Yani bunun vebali çok ağır.
Doğru.
Yani bu okulu e, böyle layıkıyla götürmek, o dersleri layıkıyla yapmak, bunlar e, yiğitlik işi, adamlık işi yani. Onun için etrafımızdakilere de dikkat edelim.
Elhamdülillah.
Özellikle şimdi benlik senlik olayını e, kesinlikle yapmayalım kurban. Gönlümüzde kim varsa kimseyi dinlemeden kurban, kimseyi dinlemeden e, istihare namazını e, eğer kalbin mutmain değilse istihare namazını kıl. Yani hangisi bak mübareklere, hangisi gönlüne düşüyor, hangisini istiyorsan git mübareğe tabi olalım abi. Bekle, beklemeyelim. Hala tabi olmayanlar var. Yani bu iş e, sıkıntılı iş kurban.
Tabi olmayanlar tarikattan düşmüş oluyorlar.
Yani e, tabii ki, tabii ki hem hem virdin düşüyor hem rabıtan düşüyor.
Neuzubillah.
Yani bir de ölüm var kurban. Şimdi Allah Allah muhafaza öldüğün anda e, mürşitsiz ölürsün. Yani e, onun için bir tabii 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 tabii.
Yani emre itaatsizlik de devreye girmiş oluyor. Sonuçta bu e, büyüklerimizin almış olduğu karar kendine ait olan bir karar değil.
Tabii tabii tabii.
Manevi meclise alınan karardır.
Aynen.
Yani biz bölünmedik, parçalanmadık. Aksine biz daha da güçlendik.
Tabii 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 tabii.
Daha çok irşat faaliyetlerinin formatı değişiyor sadece. Yani zaman içinde, çağ e, içinde insanların nasıl hareketleri, karakterleri, e, teknoloji çağında değişiyorsa irşat faaliyetleri değişebiliyor.
Tabii.
Yani e, bir saat öncesi, bir saat sonrası değişebiliyor. Alınan karar hakikatin maneviyatını almış olduğu bir karar değil mi kurbanım? Yani bize düşen görev mürid olarak ne yapmak lazım?
Tabii ki de abi ya. Yani tabii tabii tabii
O kararı baş tacı yapmak lazım. Bir kere düşünmenin bir anlamı yok. Düşünecek bir şey yok. Zaten hesap yapılmış, karar alınmış. Sana düşen sadece bir an önce ona, onun üç güzel mürşid-i kamilinden bir tanesinin gönlünün hangisi istiyorsa gönlünün istediğine yönlenmen lazım ki yani e, hizmet kaldığı yerden devam etsin, zikir derslerinin bir yandan devam etsin, irşatta görevin aktifleşsin.
tabii tabii
Allah muhafaza bu şekil işte akıldan hareket edersen ve birilerinin aklıyla hareket edersen bu yolda ilerleyemezsin.
tabii.
Senin mürşidin, rol modelin belli. Bu yolda mürşidi kamiller bir tane seçmen lazım. Yani e, akılla hareket eden insanların birçoğu zarar görüyor. İşte buradan Sofi kardeşime sesleniyorum. Güzel kardeşlerim. Sizleri Allah rızası için seviyorum. Yani bu yolda ömrümüzü, canımızı, tüm varlığımızı feda etmemiz lazım. Büyükler bir karar aldıysa en doğru karar olacak. Bize düşen görev onlara itaat etmek, onlara tabi olmak. Sen şimdi düşündüğün zaman işte gönlüm işte seçti değil. Asıl var ya hakikatte seçen aslında onlar.
Evet, tabii.
Biz değiliz. Seçim zannediyor Sofi abi. Buyur dinliyorum seni.
Ya şimdi kurbanım yani cidden e, Gavs Hazretlerinin büyüklüğünü insan şimdi anladı. Yani e, vefat ettiği zaman anladı ve bu karar çıktığı zaman anladı.
Evet.
Ben kendi şahsıma söylüyorum. O kadar büyük bir hazine ki bunu üçe böldü kurban.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Yani e, Bunu yaşarken diyebilirdi. Yani bir tane oğluna verebilirdi.
Evet.
Kimsenin de sesi çık- çıkmayabilirdi. Tabii ki bunlar kendi e, yani bir tek adım dahi atmıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, izni olmadan, şeriatsız hiçbir şey yapmıyorlar.
Sallallahu aleyhi ve sellem. İzni olmadan. Tabii.
Kurban, ilk önce buna inanmamız gerekiyor.
Evet.
Yani bunlar kendi kafalarına göre kendi şeyleriyle hüküm veremezler. Verirlerse bu kapı zaten yok olur gider abi. Şeriatsız, Peygamber Efendimizin izni olmadan onlarla e, tabii, tabii, tabii abi, tabii abi.
Zaten şeriatsız bir kapı olsa zaten dediğin gibi dağılır, çok çabuk dağılır yani. Allah müsaade etmez. Celle Celaluhu müsaade etmez yani.
Yani demek ki ne kadar büyük bir e, kapı, saadatımız, gavsımız ne kadar büyük bir gavs ki üç tane evladına bu irşat için görevlendirildi.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bir şey diyeyim mi kurban? Üç tane evladını bize emanet etmiş.
Tabii, tabii kurbanım, tabii kurbanım, elhamdülillah.
Bizleri de onlara emanet etmiş. Elhamdülillah. Biz onlara razıyız. Onlar bizden razı olur inşallah kurbanım.
Tabii, tabii. Rabbim, Rabbim herkesi, herkesi, bütün, yani biz de bilmiyorduk kurban. Allah için bilmiyorduk. Küfür ediyorduk haşa. Yani tarikattı, oydu, buydu, öcüydü. Girdikten sonra öğrendik kurban. Affedersin, biz bu kapıya girmeden tuvalet adabını bilmiyorduk kurban. Onun için yani Rabbim büyüklerden ebeden razı olsun.
Doğru. Amin.
Rabbim onlara bizi dünya ve ahirette ayırmasın.
Amin.
Yani onun için kurbanım, yani fitne fesat çıkartmadan inşallah bu e, biraz zorlu bir süreç. E, herkes ya kurbanım hani böyle eski eskiler için biraz zor oluyor tabii.
Aslında zor bir süreç değil ya. İnsanlar zorlaştırıyor kurbanım.
Eski sofiler için biraz tabii biraz e, daha zor oldu bu.
Ya bir şey diyeyim mi kurbanım?
<laughs> Yani
Yani açık ben söyleyeyim, teslim olan, sadık olan hiç zorluk değil.
tabii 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 aynen.
İsterse çok eski olsun yani.
Ta, aynen aynen.
Büyükler bir şey deyince tamam der. Hiç itiraz etmeyeceksin yani.
Tabii tabii abi. Onun için inşallah abi bir an önce fitneye fesata şey yapılmadan e, herkes abi gitsin e, mübareklerden birine bağlansın.
Elhamdülillah.
Rabbim e, bizi de bu kapıdan dünya ahiret ayırmasın abiler.
Amin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Yüreğine, kalbine sağlık.
Allah razı olsun. Recep abime de bize vesile oldu.
Eyvallah güzel kardeşim. Ne demek kardeşim?
Allah bizi ayırmasın böyle güzel insanlar.
Amin. Birbirimize, ik birbirimize ikramımız. He.
Abi bir de şunu ekleyeyim.
Buyur kurban. Ekle.
Bakın bakın abi şu kapının büyüklüğünü şuradan anlayın. Ben Recep abimi iki ay önce tanıdım. İki ay önce abi. İki ay önce tanıdım. Şu anda kardeşimden çok seviyorum.
Allah razı olsun.
Neden abi? İki ay önce tanıdığım bir insanı nasıl seversin bu kadar? İşte bu kapının büyüklüğü abi. İşte mümin kardeşliği.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Bu yani.
Elhamdülillah.
Çıkarsız, menfaatsiz, her şeysiz seviyorsun abi. Bu kapının büyüklüğü burada. Onun için kurbanım inşallah Rabbim bizi ayırmasın.
Amin.
Rabbim her bütün herkese, bütün yani bu kapıya E, geleceklere inşallah e, Rabbim e, nasip etsin bu güzel kapıları. Sadece bizim kapımız değil tabii ki, bütün ehli sünnet kapılarını nasip etsin.
Amin. Amin.
Rabbim bir an önce vatanımızı, milletimize felaket vermesin, hainlere fırsat vermesin.
Amin. Amin.
Ee, inşallah e, Rabbim e, bizi de son nefesimizde imanlı bir şekilde büyüklerden e, dünyada olduğu gibi ahirette de ayırmasın kurbanım.
İnşallah. Amin.
Allah razı olsun.
Sen Allah razı olsun. Şimdi
Bütün kurbanları, sofileri seviyoruz inşallah.
Allah razı olsun. Konuyu bitirmeden önce bir konuya da değinmek istiyorum. Şimdi biz buradan bizim bu ortamları bilen kardeşlerimize seslendik. Bir de bu videoyu seyredip de bu ortamları bilmeyen kardeşlerimizin kafasında soru işaretleri olacaktır. O efendim işte yani Allah'ın Hazretine giderken illa bir mürşit şart mı? Ve neden tövbe ediyoruz? Ben kendim tövbe edemem gibi böyle soru işaretleri olan insanlar olacaktır. Malum gündem olan e, cenaze muhabbeti vesilesiyle asılsız bir haber yer alan sosyal medyada menzil cemaatin dağılması, menzil cemaati mal varlığı şu kadar demesi böyle bir muhabbet dönüyor. Değil mi kurban? Haliyle bu yolu bilmeyen insanlar için kafasında bir çelişki olacaktır. Soru işareti olacaktır. Yani soru işareti olacağı için bu kapıya karşı yanaşma oranı düşük olacağı için biz buradan o kardeşlerimize sesleniyoruz. Güzel kardeşim. Bir şeyi tatmadan ne kadar anlatırsak anlatalım azdır. Geleceksin, göreceksin, tatacaksın, ondan sonra bizim ne demek istediğimizi anlayacaksın. Ya Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu yoluna giden, Allah'ın yolu olan bu kapılardan hangi insan geçti de huzuru bulmadı? Hangi insan geçti de feraha kavuşmadı? Hangi insan geçti de Allah-u Teala Hazretleri rızasını kazanmadı? Değil mi kurban?
Abi biz aynen katılıyorum. Ben yani yirmi küsür senedir bu kapıdayız inşallah.
Elhamdülillah.
Sıkıntı kişilerde kurban, kapıda değil.
Kesinlikle.
Aynı şöyle düşünün. Okyanus misali. Okyanusu batırabilir misin? Batıramazsın abi.
Asla.
Okyanusun etrafını batırabilirsin. Okyanusun etrafındaki pisliklere bakmayacaksın abi.
O kadar.
Gideceksin, merak ettiğin bir şey varsa gideceksin yerinde göreceksin abi.
O kadar.
Bu kadar basit. Merak ediyorsan hiç etrafa bakmadan gideceksin abi menzile, bakacağım burada ne oluyor, ne ediyor, para mı istiyorlar, ne yapıyorlar, insanlara büyü mü yapıyorlar, ne bileyim yani farklı farklı şeyler yani. Onun için.
Ama şimdi öyle diyorsun da kurban. Bakıyorsun bu kapıya, yani e, alkolü bırakamayanlar alkolü bırakıyor.
He.
Fuhuşu bırakamayan, affedersin günah e, zikrediyorsan fuhuşu bırakan fuhuşu bırakıyor.
Tabii abi uyuş, uyuşturucu tabii abi tabii yani abi.
Uyuşturucudan bağımlı olan kardeşim uyuşturucu bırakıyor. Yani bu Allah'ın, bu kapının yani Allah-u Teala Hazretleri'ne giden bir yol olduğunun alameti değil mi kurban olayım?
Tabii abi. Ya abi benim ne işim var?
Doktor fayda bulamıyor. Doktora gidip fayda bulamıyor ya.
Abi abi benim ne işim var Adıyaman'da abi ya.
Ya.
Ben Adıyaman'ın ağasını bilmezdim abi. Adıyaman'ın bir köyünde menzil köyü varmış.
Elhamdülillah.
Milyonlarca kişi gidiyor abi. Niye gidiyor abi?
Ya.
Hiçbir menfaat yok abi. Benden ne para istediler ne bir şey yaptılar. Ne yani sonuçta abi. Yani hiç fitneye fesata bulaşmadan merak ediyorsanız kurban ehil birinden öğrenin. Çok merak ediyorsanız gidin görün abi. Yani Allah rızası için, hiç gitmeyenler için tabii ki, hiç bilmeyenler için biz bunu söyleriz. Biz elhamdülillah abi bu kapıda hiçbir zaman kötülük görmedik. Kötülük kişilerde.
Elhamdülillah.
Aynen.
Kişilere takılmayın abiler. Kişilere takılmayın.
Bireysel takım, evet. Takım.
Aynen. Büyükler şeriattan, ehli sünnetten, Kur'an'dan, Kur'an'dan ve sünnetten zerre kadar taviz vermiyorlar.
Zerre taviz vermiyorlar.
Biz buna şahidiz abi.
Allah razı olsun. Amenna. Amin.
yirmi senedir şahidiz. Sıkıntı varsa sıkıntı bizde abi.
Kesinlikle.
Sıkıntı bizde. Onun için Rabbim herkesi nasip etsin inşallah.
O zaman şöyle konuyu kapatalım. Şöyle kapatalım videomuzu kardeşim. Ee, Rabbul Alemin Gavsımız Selbaki Hazretlerine, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e komşu eylesin.
Amin, amin.
Makamı Mahmud'una en yakın komşu eylesin. Çünkü bu dünya hayatına şahit olduk onun yapmış olduğu hizmetlerine.
Amin, amin. Amin.
Uykusuna fedakarlık etti, sağlığına fedakarlık yaptı, sofileri bırakmadı.
Amin.
Ümmeti Muhammed'i bırakmadı. Ümmeti Muhammed'i Allah Azze ve Celle Celle emaneti dedi. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e emaneti dedi ve bağrına bastı. Gecesinden fedakarlık ettiği gibi sağlığına her şeyine fedakarlık etti ve bu davada çok güzel bir öncülük yaptı. Onun hakkını biz müritler olarak ödeyemeyiz.
Evet kurban.
Ama şahidiz. Rabbim bu dünyadan zahiren bizi ayırsa da ondan biliyoruz manen beraberiz.
İnşallah.
Mahşerde de beraber olacağız.
İnşallah.
Cennette Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun izniyle yine beraber olacağız.
İnşallah.
Ama sade onunla olmayacağız ki. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'le beraber olacağız.
Tabii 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 abi. İnşallah abi.
Ve hep beraber o güzel Allah Azze ve Celle Celaluhu Cemalullah'ın görenleri olacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Amin.
Rabbül Alem bizim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin.
Amin.
İçimizden, dışarıdan, içeriden, dışarıdan fitne çıkartanlar veya fırsatçı yapanlar Allah-u Teala size fırsat vermesin. Aksine Allah onlara merhamet etsin. Bu kapılarda Cenab-ı Allah onları hakkıyla görev yapmayı nasip eylesin. Şimdiden büyüklerim ellerini öpüyorum. Küçüklerim gözlerini öpüyorum. Bursa'dan Özlüce semtinin Ertuğrul Kent Çay Ocağı'ndan, dergahından herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.